Bugün size bir fil ile farenin arkadaşlığını anlatacağım. Şimdi siz hiç fare ile fil arkadaş olur mu diyor olabilirsiniz. Hem de ne güzel arkadaş olurlar. Dinleyin de görün. Fare Fındık küçücük bir yuvada yaşıyormuş. Yuva o kadar küçükmüş ki bir kahve fincanı kadarmış. Bir gün Fare Fındık ormana gitmeye karar vermiş. Artık ormanda yaşayacakmış. Orman hem farklı hem de büyük bir yermiş. İstediği gibi koşup oynamak istiyormuş. Yanına biraz eşya, biraz da peynir almış. Flütünü de çantasına koyup ormanın yolunu tutmuş. Tüm gece elinde fener ile yürümüş durmuş. Sonunda ormana ulaşmış. Kendine yeni arkadaşlar bulacağı için heyecanlıymış. Gördüğü ilk hayvanla arkadaş olmaya karar vermiş. Karşısına bir fil çıkmasına rağmen fikrini değiştirmemiş. Filin adı Karamel'miş. Karamel diğer fillerden farklıymış. Çünkü kuyruğu renkliymiş. Bir boya fırçasına benziyormuş. Ormandaki diğer hayvanlar onunla farklı olduğu için arkadaş olmuyormuş. Fare Fındık, Karamel'in kuyruğunu çok beğenmiş. Herkesin birbirinden farklı özellikleri olduğunu söylemiş. Bunların arkadaşlığa engel olmadığını anlatmış. O günden sonra Fındık ve Karamel'in arkadaşlığı herkese örnek olmuş. Ormandaki herkes Karamel'den özür dilemiş. Karamel de herkesi affetmiş. Ormandaki tüm hayvanlar dost olmuş. Sonsuza kadar mutlu yaşamış.